İşte Allah'a yoluna girmek kesinlikle bir dilektir. Görüyorsunuz ki sadece bir dilek, sadece bir dilek, bu dilek Allah'a ulaşmayı dilemektir. Ölmeden evvel ölmek bir dilektir. Kalben Allah'a ulaşmayı dilemektir. Ölmeden evvel müjdedir, bir cennet müjdesidir, mutluluktur. Ölmeden evvel ölmek Allah'a dost olmaktır. Sadece bir dilek. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, mutlu olmak istiyor musunuz? Ama mutlu olmak istiyorsanız mutluluk bir dilektir ve kalpten Allah'a ulaşmayı dilemektir. Bu dileğin sahibi olduğunuz an geri kalanı siz yapmayacaksınız. Allah sizin için gerçekleştirecek. İşte ölmeden evvel ölmek, bu dileğin sahibi olmak ve hayattayken ruhu Allah'a teslim etmek. Hepinizi Allah'a davet ediyoruz. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim.